Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gününüz çok güzel geçiyordur. Bugün Hunt Showdown oynuyoruz. Hayatta kalma oyunu, zombiler var, farklı oyuncular var. Bunlara karşı savaşacağız. Güzel bir oyun. Hepinize keyifli seyirler. Şimdi bu oyunda avcı seçiyoruz arkadaşlar. Avcı şu sol üstteki paramızı alıyoruz. Hunt doları. Bu yüzden hayatta kalmak önemli. İlk önce ilk giriş kısmını anlatalım. Sonra oyunda tekrar konuşuruz. Ben bunu mesela aldım. Avcı gelirken bu şekilde özellikleriyle geliyor. Bu özelliklere bakabilirsiniz. İşte ekleyebiliyorsunuz. Mesela ne? Kanama seviyesi hafif seviyeden orta seviye, yüksek seviye çıkmayacak gibi. Daha sonra burada silah ve ekipman yerimiz var. Bunları seçiyoruz. Bunlar yine parayla dolduruyoruz. İşte atıyorum ben bu silahı seçtim. Mermisini seçtim. Onun dışında ikinci silah seçtim. Bu hafif silah. Sonra aletler işte bıçaktır, muştadır benzeri. İlk yardım çantası. Onun dışında bunlar da tüketilebilirler. Nelerim var? İyileşme iğnem var, yangın bombam var, kitim var, bir de panzehrim var. Bu şekilde. Ekipman ayarlıyorsunuz. Bir sürü avcı var. Gördüğünüz gibi bunlar da bende var şu an. Bununla gireceğim. Eğer oyunda ölürsem bu avcı ölüyor. Bunu tekrar almak zorunda kalıyorum. O yüzden hayatta kalmak önemli. Paran çünkü bir yerden sonra bitecek. Oyunun da mantığı şu. Oyunda hem bizim gibi gerçek oyuncular var. İki kişi hayatta kalma oyunu zaten. Hem de zombiler var. Biz oyuna girdikten sonra bir canavar var. Canavarı bulup canavarı kestikten sonra ganimetini alıp çıkışlardan kaçmaya çalışıyoruz. Oyunun temel mantığı bu aslında. Hadi hazır atalım, girelim oyuna da. Oyuna tekrar bakarız. Otis Blackwell. İkimiz de aynı karakter.
Sen de mi aynı karakter aldın ya?
Şu an nadir olarak alabildiğimiz bu var.
Evet, diğerleri her seviyeden sonra mı açılıyor?
Ellerinde.
Ne yazıyor?
Herhalde öyle bir şey. Paid parayla olanlar da var da çoğu.
Büyük ihtimal seviyeyle açılanlar da var ya.
Bilmiyorum. Bunun seviyesi nerede yazıyordu karakterin?
Vallahi bilmiyorum ki. Bir yerde gördüydüm onu da. Neredeydi o?
Avcılar. Şu sağ alttaki herhalde ya.
Ah. Açmıyorum.
O zaman seviye 1 mi yani? Ne anlamadım.
Benimki seviye 4-5 falandı da. Acaba ölünce azalıyor mu seviye? Azalmıyordur büyük ihtimal.
Azalmıyordur çünkü o kısır bir döngüye girer. Öyle, yani hiç ölmeden kasamazsın çünkü imkanı yok.
Evet.
Panzehir iğnesi zehir iyileştirmez. Sadece etkili olduğu süre boyunca geçici bağışıklık sağlar.
Really? Gerçekten mi?
He. <laughs> Düşen takım arkadaşını her zaman diriltebilirsin deyip okuyacaktım.
Nasıl ya?
Panzehir işte ya. Bağışıklık kazandırır sadece.
O zaman zehir bulaşmadan önce yapacağız panzehir.
Şimdicik. Aynen, ben de hep onu zehirden sonra yapıyordum da sanırım öyle ya.
Yok canım, öyle olur mu? <laughs> Allah Allah.
Cidden bu arada öyle olabilir.
Aşı mı bu?
Benim silah inşallah iyidir. Yeni bir silah aldık da. Haritamız bu arkadaşlar. Şu beyaz noktalar çıkış noktaları. Canavarı kestikten yani ödül aldıktan sonra oralardan kaçmaya çalışacağız. Şimdi başlıyor, E'ye bir basalım. Şu hangisi daha yakın? Şu.
Akif silahıma bak.
Bakayım. Dur, senin sesin çift ses. Seni bir susturayım.
Gördün mü silahımı?
O nasıl silah? Yarısı yok.
<laughs> Bu yakın silah.
<laughs> Allah Allah.
Yakın silah.
Şimdi şu E ile ruh moduna geçip burada ipuçlarını gösteriyor mavi. Bunları alarak haritayı daraltıyoruz. Canavarın olduğu yeri bulmaya çalışıyoruz. Olay o aslında. Şimdi o ipuçlarını takip edeceğiz. Tabii diğer adamlar da takip edebilir. Öyle bir tehlike mevcut. Bu ağır bıçak mı?
Evet, aha silah sesi gelmeye başladı.
Ha, şu bıçak. Aa, muşta almamışım. Ha, muştam da var.
Bu tuzak mı ya?
Bunları... Yok ya.
Önden sen git abi.
<laughs> Ya Allah Allah.
<laughs>
Nerede? Şu içeride sanırım. Şurayı bir açalım. Burada bir misafir var. Onu kes.
Şu benim silahı bir deneyeyim ya. Yok.
Şimdi ipucu soruşturuluyor. Hop. Şimdi daraltacak. Buralarda hatta buralarda değil. Şimdi diğer yerleri arayacağız. Diğer ipucu... Oğlum bayağı da uzakmış ya. Şu sağda da var.
Ona mı gidelim? Oradan silah sesi de geldi. Oraya gidelim ya hadi.
Hadi gidelim.
Şimdi görürsek öldürürüz artık.
Kesin öldürürüz. <laughs>
Eğer yani bir şey onları görmeden ölmezsek, anında ölmezsek bence şansımız yüksek. Genelde kazanıyoruz o tür savaşları. Abi evet oradan geliyor silah sesleri.
Bakalım. Oo evet, bayağı çatışıyorlar.
Oha ya kargalar.
Lan dur. Şu taraftan mı çatışıyorlar ya? Nereden geliyor ses? Aha, sen mi sıktın?
Ha ben ses çok geldi mi o silahın?
Yani geldi.
E bu perk bir halta yaramıyor o zaman ya. Yürüyeceğim ya ben.
Ya, gel gel gidelim.
Yavaş yürü yavaş yürü.
Ya hayır ya.
Lan başlattılar bile. Burada bir yerdeler.
Anlamayı durdurak da. Nerede? Evet, canavar da zaten yakın yerdeymiş. Tamam, fight orada dönecek. Biraz yavaş oynayabiliriz o zaman.
He, canavarın olduğu yere savaşıyorlar.
Evet.
Yavaş. Ya, koşarak gitme ki bence. Koşarak gitme, yürü.
Valla böyle de yakın hedefiz.
Acelemiz yok. Daha yeni başlattılar yok etmeyi.
Allah! Çok korktum.
Sürücü silahını kullan köpeklere karşı. Bence.
Yo şey. Ya bir yürüyün gidin. Ağır bıçak bayağı iyi ya.
İyi de köpek biraz şey atlıyor üstüne. Normal zombiler gibi değil.
Lan çok çok korktum ya, bir anda atladı.
Ha bu evdeler.
Tamam, geliyorum.
Uzaktan bakıyorum. Bir şey gözükmüyor. Şuraya doğru gidelim ya. Şu ağacın arkasına. Belki şu kulübeye girebiliriz belki.
Vallahi inşallah
Orada pusabiliriz. Ama şey kaçış şu tarafta.
pencereden falan vurmazlar da.
Tam tersi tarafta. Şu tarafta.
Tamam. Şu an defnediliyor da. Aslında yavaştan içeri oynayabiliriz.
Kaçış yerine mi girsek acaba ya? Ama yok ya burada millet ödülünü almadan şey öldürür. Ya da ödülü aldıktan sonra.
İçeri oynamaya çalışalım mı? Şu cam...
Bence içeri girmek çok tehlikeli ya.
Niye?
Direkt avantajlı taraf onlar oluyor. İçeri baskın düzenlersek.
Heyecanı da orada.
Yani normal FPS oyunu gibi olmadığı için tek yön. O yüzden biraz pek heyecan olmuyor yani.
Şu cam yani üstten camdan vuracaklar diye korkuyorum yoksa. Sıkıntı değil de.
Bence evin diğer tarafına geçelim. Tam ters tarafına. Çünkü orta o taraftan kaçacaklar.
Bence biraz kaçmalarını bekleyeceğiz mi ya? Bir kaçırırsak bulamayız bak. Çok rahat kaçabilirler yani.
Kaçamazlar ya. Bir sürü insan var. O kadar kolay kaçılmaz.
Allah o.
Diplerindeyiz. Ama bak bizim geldiğimiz taraftan birileri de daha geliyor. Silah sesleri gelmeye başladı. Burada beklersek arkamızdan da birileri gelecek. O yüzden değiştirmemiz lazım. Ya gitmeseydin baskın yapardık bir kişi ölmüşken ya. Neyse.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Halledeceğiz.
Bir daha bakın camdan lütfen. Bak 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 bak.
Ya sen içeridekini öldürdün. Beni bir yerden tek attı. Az daha ölüyordum.
Şu camdan işte. Şu camda bak.
Bence koşalım mı ya üstüne?
Bence koşmaya kaldırdı çünkü arkadaşlar.
Ödül nişanı aldılar bak.
O zaman bas şimdi. Arkamızdan birileri geliyor. Büyük ihtimal.
Vurma beni. Aa, gir içeri gir. Yukarıdalar mı aşağıdalar mı acaba?
Bence çıkışa doğru koşmuş olabilirler bile. Bence çıkışa doğru gidelim.
Evet.
Gidiyorlar şu an. Evde değiller.
Tamam gidelim gidelim.
Ya bu kapı açılmıyor mu ya? Açıldı.
Tamam.
Eyvah kaçacaklar ya.
Vallahi yakaladığımız kadar.
Neredesin Akif? Niye evdesin hala?
Geliyorum geliyorum. Kuşu bulamadım ya. Anca buldum.
Treni gördüm. Aa burada burada adam.
Dur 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 geliyorum. Helal.
Allah vurdu beni. Canım çok az. Çabuk gel çabuk.
Nerede? İşaret et.
Ya. Aa o patlıyor muydu ya? Unuttum ya.
Ah, lanet olsun.
Ah.
I got one with a sticky bomb, mate.
Dayanır dayanır. Bir şey olmaz.
Pompalı mı lan bu? Pompalı olabilir elimdeki. Niye turuncu? Her yer.
Ne turuncusu lan? Nerede turuncu?
Aç. Renkler karışık bende. Niye böyle? Ya oyun kafayı mı yedi ya? Ha düzeldi alt tab yapınca tamam. <laughs>
<laughs>
Bütün ağaçlar her yer maviydi.
Bug olmuştur. Bu ne lan?
Bu ne lan?
Daha başı bomba patladı.
Daha başına bomba.
Susturucu silahı yok bende.
Bende de yok. Geçmiş olsun.
Mecbur ses verir. Ha dur seni susturayım. Yapacağım.
Allah o kadın. Tam ipucunun olduğu yerde o sinekli kadın var. Ne yapacağız?
Evet, tamam ses çıkaracağız ya mecbur.
Ya da bıçakla dalak ikimiz de.
Nerede ben bulamadım kadını.
Allah! Ana öldüydü. Nerede geliyor?
Anlamadım nerede o kadın ya?
Ne oluyor ya? Öldürdüm ben kadını.
Bence başka bir yerde bak. Aha burada eşek gördüm.
Ne mi ya? Bitti bütün canım.
Vallahi canman kalmadı. İpucunu aldın mı? Lan. Arkadaş.
Şek.
Ey Allah'ım ya Rabbim ya.
Oh, bayağı bir falan gideceğiz. Bizim olduğumuz yerde değil.
Sağlık falan bulmamız lazım bir yerden de. Niye buradan çıkak ki ya? Ha karşıdaymış, şu taraftaymış.
Ne oluyor ya?
Gel gidelim.
Gel. Allah.
Aha atış. Uçuyorlar.
Yakından geliyor ha bir de.
Gidek onlara.
Ha gidek gidek gidek.
Ne taraftaydılar?
Şuradan bir yerden geldi ses de.
Neyse biraz daha çatışırlarsa gideriz.
Kesin şuradaki ipucu var ya. Orada kapışıyorlar. O ipucunun olduğu yerde. Aslında ipuçlarına yakınız ya. İpuçlarına da gidebiliriz.
Aynen ya ipucuna gidelim. Boş ver onları. İpucunu bir toplayak da.
Atladın mı? Ne yaptın ya?
He.
Aferin. Ben ne yapacağım?
Şöyle gitmez bir şey. Bir şey gitmedi ya canımdan.
Ha, atlamaya gerek yokmuş tam buradan. İniş var. Şimdi buradan geçerken birileri vuracak bizi. 3, 2, 1. Headshot.
Yok ya.
Yine dümdüz koşarak ipucuna doğru gidiyoruz.
<laughs>
Hayırlı olsun.
İnşallah vurmazlar. Kötü yerdeyiz şu an.
Bayağı açık.
Hadi hayırlısı.
Ha, başlattılar mı?
Yo.
Bu ne sesiydi ya?
<clears throat>
Akif.
Ne?
Aha.
Solumuzdalar mı?
Ha, oradan çok yakında çatışma sesi. Şu binada.
Evet, aldım ben de. Neyse şu ipucunu biz bir alak da.
Orada birileri olabilir, dikkat et.
Yapacak bir şey yok. Lan. Oy. Korktum. Ne yapıyorsunuz lan burada? Allah. Yandım.
Gün doğumunun güzelliğine bak be.
Yandım yandım. Ah yine yandım.
Hadi.
Alabilirsin ya, uzaktan alsana. Tamam güzel. Aa buradaymış.
Aha burada. Yok artık.
Bu evde mi? Vay arkadaş.
Hangi evde ya?
Neyse bizi ilgilendirmiyor.
Kaçma.
Kesmeyek biz. Uzaklaşak hatta.
Aha ödülü aldılar. Ana. Kesmişler.
Nasıl?
Evet, ödülü almışlar. İki canavar var ya, birini öldürüp canı almışlar.
Ya o canavarın şeyi çıkmadı bizde.
İyi.
Bildirisi. Gel şu çatışanlara gidelim. Gel gel gel. Oha yakın.
Yaklaşıyorum sana doğru. Bayağı uzağım hala.
Bayağı yakın. Gördüm. Vuracağım. Şurada.
Dur geliyorum.
Düştü bir tanesi.
İndirdin mi?
O da öldü. Bir tane daha. Şeyin arkasında kulübelerin.
Ben sola bakıyorum, sen sağa bak.
Tamam sağ bende.
Yaklaşıyorum yavaşça. Vurdum. Vurdum, soldan çıktı. Geldik, geri kaçtı. Canı çok az.
Vuramadım.
Canı çok az.
Vuramadım. Vurdum.
Helal.
Uf.
Bu ne? Adam adam adam.
Öldü.
Ulan yakmaya çalıştı beni ya. Ana yağmalayamıyoruz.
Hayır ya. Sik.
Ulan seni var ya. Cesedi yağmalayak da. Uf. Ben silahla 3.
Kaç kişi öldürdün lan?
Peki ganimet çıktı mı? Bunlarda mıymış ganimet?
Nerede diğerleri? Diğer...
Bir tane şurada. Şunu yağmaladın mı? Yok bu değil. Var mıymış ganimet?
Oh, 8 kit. Beleş. Yalnız bu oyunu sağ salim çıkabilsek bayağı XP alacağız.
Sağlık iğnesi. Oo iyi oldu bu. Evet evet. Adam vurduk baya.
Bir de ödül çıkmadı değil mi?
Aha medkit. Şimdi bunlarda bir şeyler var ha.
Oh, soldan geldi.
Allah kapat kapıyı kapat saklan. İçeri saklan. <laughs>
Acil basmam lazım şu an.
Ne taraftan geldi?
Tamam.
Sağdan mı?
Yukarıdan. Hah, oradan. Biraz daha sağa bak.
Tamam bak. Bak bakıyorum şöyle.
Canım fullendi, ben de çıkıyorum.
Şöyle kendimi gösteriyorum sıksın diye de yok sıkmıyor.
Şuradan da görebilirim bak.
Allah Allah hadi lan.
Nerede?
Nerede? Bir tane sıktı gitti ya. Şöyle biraz daha yukarı çıkak. Aynen. Allah kaç. Nerede sıkıyor?
Dibimizde dibimizde. Geliyor bize doğru.
Vurdum. Öldü. Bir tane daha olabilir. Canım varsa bas gel. Benim yok. Yangını durduramadım ya. Uf.
Kuracağım ya. Alevli mermimizi.
Ya da yakmayayım ya onun cesedini vazgeçtim.
Hangisi? Öldürdüğün son ceset hangisi?
Yakacaktım ben. Aha önde işte.
İşaretle hangisi? Önde 3 tane ceset var.
Yakacaksın mı?
Hayır ya, lootlayacağım hangisi?
Şu. Dur. Ha bu yakın. Ortadaki. İnşallah bizi böyleyken vurmazlar. <laughs> Arkadaş bu ganimeti kazananlar nerede tam olarak?
Baksana yukarıda boşluğu görmüyor musun haritada? Aha! Çıkış yerine bayağı uzaklar.
Tekrar kalktı bu. Birisi kaldırdı. Dostluğu ruh bakışıyla kaldırdı. Ay eşek.
Nerede?
Öldürdüm tekrar.
<laughs> Allah'ım ya. Ruh bakışı ne ya?
O zaman arkadaşı var. Şey vardı ya ruh bakışıyla uzaktan kaldırabiliyordu.
Böyle bir şey bilmiyorum ben.
Aa, adam tahliye etti. O zaman çıkak ya bizde. Nerede tahliye?
Ama dolar. Oo.
Hadi gidelim.
22 dolar hakim.
He, ben de aldım. Vallahi alacağımızı aldık.
Yok ya, bir tane daha canavar var. Kesek canavar yavrum. Herkes öldü. Canavarı kesek, ödül alak öyle çıkak.
Ya öldürsek canavar? Benim kitim falan yok bak.
Ya öldürürüz Allah Allah. Hiç kimse yokken canavarı öldüremeyeceksin. Daha oynamanın bir anlamı yok bu oyunun.
Ama
Ödül almadan çıkmak yavrum.
Molly falan kitim hiçbir şeyim yok.
Ya önemli değil mi o kit falan? Azıcık bir şey hasar vuruyor bu kit zaten.
Neyse.
Önemli.
Bunlarda şey var mı ya? Hepsini kullandık mı? Kullanmışız. Aha bu. Ah be. Bunlar. Ya şunu yakmasaydı.
Herkes öldü.
İnşallah ölmüştür. Bir şey değil mi? Var birisi kesin.
Oh. Uş.
Sen buldun.
Abi, örümcek canavar. Bu ne ya? Bu ne?
Yetenek elde ediliyor. Ruh çağıran mı? Şimdi nasıl keseceğiz bunu ya?
Neyse girek hadi.
Bu bayağı sıkıntı, ben sana diyeyim.
Diyorsun. Örümcek kesmesi kolay ya. Acıma. Boşa söylüyorum. Kapıyı kapatalım. Oh.
Lan gelmiş.
Oh. Az kalsın seni vuruyorum.
Ben kaçıyorum.
Allah.
Kaç.
Işık.
Bir canım. Ve kesemeyiz onu.
Çıkınca sıfırlanıyor olabilir canım.
Zannetmiyorum. Ama bu binanın içinde bir yerlerde cam basma şeyi falan olmalı illaki.
O ne sesi lan? Biri ateş ediyor.
Yok benim o benim.
O ateşi de kim?
Bomba attım da yanlış bombayı atmışım ya.
Akif ya.
O benim bombamdan mı adam mı? Ama bomba herhalde.
Canım bayağı az. Akif.
Biz burada öleceğiz ya. Diyeyim sana.
Ya niye bu kadar zor bunu öldürmesi ya?
Bu ne iş? Ha, bununla yakacağım, çık. Gelsin girişe, yakacağım onu. Seni de yakabilirim. Kusura bakma.
Yok ben de.
Şöyle atayım da yanar. Heh. Tamam.
Ne oluyor?
Bu arada başkaları da olabilir cidden ha.
Dikkat edelim bak. Bu ne böcek?
Yalnız içeri girmemiz lazım yoksa sıfırlanacak canı.
Dur bekle.
Başka bir yerden mi girdik? Ne lan bu? Nasıl gireceğiz oradan?
Öldü ya söner o şeyler.
Allah. Gel vur şunu güven. Canı az.
Üst kata geldi. Çok korktum. Help.
Çekil. Az. Vur. Ölmeyeyim.
Öldüm. Ay.
Uf.
Kit. Var mı kitin?
İnşallah başka kimse yoktur ya oyunda. Medkit falan var mı ya aşağıda bir yerde?
Atayım. Atayım mı kit? Al. Nasıl atılıyor ki ya? Nasıl atıldığını bilmiyorum ama.
Başlattım. Medkit vardır herhalde ya binada.
Muhtemelen cam basma şeyi falan vardır binada.
Allah! Akif vurdular beni ya of! Işık! Alt katta adam, alt katta.
Tamamdır.
Alırsın onu.
Nereden burada? Altımda mı?
Hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok. Ya tüküreceğim ya. Gördün mü?
Allah. Hayır.
Ya Akif. Ayak sesini duyuyorsun. Dışarıda büyük ihtimal.
Muhtemelen.
Beni kaldırabiliyor musun bir daha?
Çok zor şu an, bekle. Şu an olmaz yani.
Molotof falan var mı elinde?
Şş, dur dur.
Girişe at molotof.
Adamız.
Girişe molotof at varsa elinde. Sonra beni kaldırmaya çalış. Sonra beni kaldırmaya çalış. O ne lan?
Smoke. <laughs> Muz.
Aha. Aha adam orada, orada gördün mü? Smoke'un orada.
Nerede?
Smoke kapıda gözüktü kapıda. Bir daha bak. Smoke'a bak. Smoke'daki kapıya bak.
Bakıyorum tamam, kesiyorum dur.
Kaldır beni kaldır. Solda ayak sesini duyuyorsun. İçeri girmeye çalışıyor başka bir yerden. Başka bir giriş mi var?
Göğüs senin dibine de smoke atacağım bir tane, bekle.
Ha orada.
Kaldıracağım şimdi, bekle.
Kaldırabiliyorsan tabii sen. Ha.
Kaldırdım. Zehirli gazmış ha o. Kaçtı adam.
Bunlar bize yardım etmeyecek ha, ben diyeyim.
Mecbur edecekler. Bu ne ya? %66 oldu bu arada.
Tamam.
Ya medkit falan olsa var ya iyi olacak da.
Bende var da sana atamıyorum herhalde, bilmiyorum ki.
Akif yürümek yerine çömelerek gitsen nerede olduğunu bilmeseler adamlar. Yukarıya çıkmaya çalışacağım ama yukarı çıkana kadar öldürmezler inşallah beni.
Ben de arkalarından dolaşacağım da dışarı çıktım.
Öyle mi?
İnşallah şu arkamdan bakmaz yukarıdan.
Şu an hiçbir fikrim yok nerede olduklarına dair.
Girişte bekliyor, giremiyorlar da. Beklesene bir arkasına bir dolaşayım şunu.
%91 oldu. Ödülleri almamız lazım ha. Canavar kaybolmuş.
Bekle. Ben bakacağım girişimize. Aa, burada kimse yok. Çıkmış buradan.
Aha, alıyorum ben ödülü. Aldım.
Nerede? Ben de alayım. Şimdi çok gizli bir yerden kaçmamız lazım.
Dur çıkışlara bakalım.
Ah, solumuzda.
En yakın çıkış şu soldaki üstteki. Haritada soldaki tabii. Tam arkamızda. Çıkış.
Şuradan kaçak. Üst kattan kaçak o zaman ya. Ne diyorsun?
Bir dakika, çıkışın yönünü bulmaya çalışıyorum. Şurası tamam.
Şuradan kaçabiliriz bak.
Tam West 270 Akif çıkış. W270.
Şuradan kaçak mı? Gel benim yanıma.
Neredesin? Yukarıda mı?
Gel gel aynen.
Medkit falan görürsen bir yerde söyle bana.
Okey. Zannetmiyorum olacağını da.
Mermi.
Şuradan atlayıp kaçalım mı bak tünele.
Oğlum atlayayım. Ha. Ne? Oh, burada olduğumuz belli ettin Akif.
Gel ya gidelim. Başka çaremiz yok. Koş. İnşallah burada pusmazlar da.
Sağdan sağdan, soldan değil. Yön burada.
Tamam gelirim.
Aa! Aa!
Nerede, arkandan mı?
Hayır, soldan vurdular. Ben sağdan giderken solda. Arada. Sağ solun ortasında bir yerde. Tam oralardan bir yerden vurdular. Baktın yer.
İki kişi mi?
Sola bir bak. Sol.
Yo, adam şuraya kaçtı zaten, gördüm de.
Ha, ayak sesini duyuyorsun.
Ah. Dürbünü aç. Niye dürbünsüz vuruyorsun?
Ah be, vurdum.
Aa!
Vurdum. Hayır ya.
Niye ittiriyorsun lan?
Ah be.
Niye acele illa üstüne gitmek zorunda mısın? <laughs> Ya of! Çok yaklaştık ya.
Ya.
Bir de bir kişi biliyor musun? Başka kimse yok.
Adam da tam tahmin edip gittiğimiz yere pusmuş. Canım olsaydı alırdım ya.
Ya
Canım yoktu.
kaç kişi, kaç defa bir kişi ölüyoruz ya.
Hiç canım yok. Ya çok kişiyi kestiydik canavar. Of, fena ödül vardı ya.